Ama oldu mu şimdi?
Abi gel hele şuna bak hele, maşallah maşallah. Varsa daha iyisi o da bizden birisi, Şırdancı Muzo. Şunu göreyim mi abi, yatıracağım bunu güzelce ne. Çevireceğim şöyle, günlük taze oluyor abim benim.
Evet.
Anlatmaya gerek yok.
Kral ne yazdın, cevap ver.
Bak ipini buradan çekiyorsun abi, pimini.
Sen yazmışsın ya Antep'te ya.
Bak görüyor musun? Bak ipini çektin.
Aldım.
Efsanesin hocam.
İpini çektin. Şunu güzelce şöyle doğradın abi. Şurada ipler var. Şunları da aldın abi.
Mi-
Herkesi bu lezzete bekleriz abi. Çıkın çıkın gelin Şırdancı Muzo.
Mide gruptan ayrılmış abi.
Abi midye de burada. Of elim yandı.
Mide mide.
Mide mi?
Mide gruptan ayrılmış.
Bir tane de bumbar olacak ha ayrı tabağa.
O, ya, o ne yani?
Ya benim midem gruptan ayrılıyor.
He.
Sade Ali Bey gelmesin buraya.
Ayırmadın mı? Açık gidelim.
Abi herkesi bu lezzete bekleriz abi. Çıkın çıkın gelin bak izle. Çekiyor mu bak Deniz?
Çekiyorum dayıcım.
Allah Allah. Şırdancı Muzo. Lezzetin ve kalitenin tek adresi abi.
Hocam bir Meksika dansana ya.
Meksika fazla atmayayım çünkü yanar manar sıkıntı olabilir her an. Abi şöyle özel yağını dökeceksin üstüne, şöyle servisini edeceksin abi. Afiyet baş şeker olsun abi, görüyorsun işte, anlatmaya gerek yok Şırdancı Muzo.
Bir tane de bumbar yapar mısın?
Bir tane de bumbar mı abi?